Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlıktan anlamışsınızdır zaten ama bundan birkaç video öncesinde K P S S için kullandığım ve memnun kaldığım kaynaklardan bahsedeceğimi söylemiştim. Bu videoda onlardan bahsedeceğim size. Bahsedeceğim kaynakları göstermeden önce sizden de bir şey rica etmek istiyorum. Şimdiye kadar sizin de kullandığınız, memnun kaldığınız, gerçekten severek tavsiye ettiğiniz kitaplar varsa hiç fark etmez. E, türü fark etmez, ders fark etmez, deneme olur, soru bankası olur, konu anlatım kitabı olur. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ben bu tarz e, videoların altında çok yorumları okuyorum mesela. İnsanların önerdiği ve gerçekten içtenlikle önerdiği şeyleri alıyorum. Şu an az sonra size göstereceğim kaynaklarda da bu yorumlardan görerek aldığım çok kitap var mesela. O yüzden benim için yorumlarınız çok kıymetli. Sadece benim için değil, videoyu izleyen birçok kişi de beraber ortaklaşa faydalanırız diye düşündüm. Onun dışında şu an salondayım. Ortam değişikliği zaten direkt fark etmişsinizdir. Çalışma odamda değilim çünkü orası inanılmaz derecede karanlıktı. Işık vurmuyordu ve çok kasvetli bir ortam vardı. O yüzden video yansımasını istemediğim için bugün videoyu salonda çekiyorum. Öyle perdeyi falan açtım, ışık tamamen yüzüme vursun diye. Bu videoyu çekmeden önce dedim ki kitapları nasıl bir sırayla göstersem diye düşündüm. İşte ilk önce soru kitaplarını mı göstersem, konu anlatım kitaplarını mı göstersem, deneme mi, hangisini karışık mı göstersem diye düşünürken genelden özele doğru bir e, video çekmek istedim. Bu videoda genel kültür ve genel yetenek kitaplarını göstereceğim ilk olarak. Çünkü çok vaktinizi de çalmak istemiyorum. Ee, ön lisansçılar, orta öğretimciler sadece lisans sınavına girecekler. Bu videoyu izleyebilir, bu videodan faydalanabilirsiniz. Eğitim bilimleri ve Ö A B T için de farklı video çekmeye karar verdim. Çünkü bu video zaten yeterince uzayacak ve çok da vaktinizi çalmak istemiyorum. Hemen kitapları göstermeye başlayayım. Önce kitapları şu masaya bir taşıyayım ben. Durun. Kitapları getirdim. Benim kitaplarım biraz az. Az olmasının temel sebeplerinden birisi. Mesela matematik kaynağım benim çok fazla yok. Çünkü sınava girdiğim dönemde matematik hiç çalışmadım. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi dört K P S S ile matematik çalışma kararı aldım ve iki bin yirmi dört K P S S için yeni matematik kaynakları alacağım. Onları da tamamen sizin tavsiyenizle alıyorum bu arada. Onun dışında mesela benim alanım edebiyat olduğu için Türkçe sorularını çok kolay çözerim diye düşündüğüm için çok fazla paragraf ve Türkçe soru bankası almadım. Almam gerekiyormuş tabii ki de. Ee, bazı çözdüğüm soru bankalarını ve paragraf kitaplarını da mesela zaten çözdüm diyerek atmıştım. O yüzden onlar bu videoda yer almayacak. Ya atma sebeplerimden bir tanesi de şuydu aslında. Biz yeni yılda buraya taşındığımız için kitaplar da biliyorsunuz çok ağır ve ağırlık yapmasın diye atmıştım. Bir de zaten atanırım falan e, kafasına girdiğim için atmıştım. Yani atamanız yüzde yüz de belli olsa işe başlamadan bence kitaplarınızın hiçbirini atmayın. Size verebileceğim en büyük tavsiyelerden birisi de bu. Şimdi ilk olarak göstereceğim kitap benim K P S S'ye çalışmaya başlayacağım dönem. Yani K P S S kafama girdikten sonra dedim ki tamam artık ben K P S S çalışmaya başlayacağım dediğimde ilk aldığım kitabı göstereceğim.
İlk aldığım kitap buydu. Pegem'in böyle içinde ya klasik hani her sınava başlayacağımız zaman böyle konu anlatımında içinde tüm dersleri barındıran kitaplar olur ya. Gerçekten ben de böyle bir kitapla başladım. Kitabın haşalı çıktı artık. Bu arada bunun burada iki bin yirmi basım yazıyor. Ben bunu iki bin yirmi birde almıştım. Biliyorsunuz ki kitaplar çok maliyetli ve şu aralar inanılmaz daha maliyet arttı. O yüzden geçen bir önceki senenin basımlarını alıp daha uygun fiyata getirdiğim için. O yüzden bir sene e, kitapların içeriği de genel olarak aynı olduğu için benim için çok problem olmadı açıkçası. O yüzden genelde kitaplarım hep bir sene geriden geliyor benim. Bu gördüğünüz gibi şöyle haşalı çıktı artık. Bu kitap bayağı eskidi ama hala kullanıyorum. iki bin yirmi dört K P S S için de bu kitabı kullanıyorum. Ee, bunların hepsinin bu arada genel olarak göstereceğim kitapların aynı iki bin yirmi dört basımları var. Onları alabilirsiniz. Eğer isterseniz linklerini de sizinle paylaşırım zaten. Bu kitabı şu an kullanıyorum. Onun dışında en son çıkanlardan şöyle göstereyim. Ya soru bankası olarak mı göstersem, konu anlatımı olarak mı göstersem kararsız kaldım. Şöyle göstereyim. İkinci olarak aldığım set benim K P S S'ye çalışmaya ba-, K P S S çalışmaya başlayan herkesin aldığı set muhakkak yani. Bu, bununla, bunu almadan K P S S'ye başlarsanız K P S S <laughs> sayılmıyor yani. Şöyle ki, e, benim hocamın klasik böyle hepsini birleştirdiğiniz zaman atanacaksın yazıyor üzerinde o kitap. Mesela bunun içerisinde matematik de var. Az evvel söyledim kaynağım yok diye ama bu matematiğe hiç bakmadım ki, mesela tertemiz sıfır. Aranızdan birinize bile verebilirdim. Sıfır kitap yani, tertemiz. Hiç bakmadım mesela buna. Onun dışında en çok eskiyenlerden birisi zaten coğrafya, vatandaşlık, e, Türkçe ve tarih. Ramazan Yetkin'in klasik zaten. Böyle bir seri almıştım. Buradaki bazı hocalar farklı yayın evleriyle çalışıyor şu an sanırım, tam bilmiyorum çünkü iki sene geçmiş üzerinde. Önümde şöyle coğrafya kaynakları olduğu için coğrafyayla devam edeyim. Şimdi biliyorsunuz ki şu an birçok yayın evi haritalarla coğrafya adı altında, e, Türkiye'nin coğrafya özelliklerini haritalar üzerine gösteren kitaplar basıyor. Benim ilk aldıklarımdan bir tanesi buydu. Bu Yargı'nın sanırım, doğru, Yargı'nın bir haritalarla coğrafya kitabıydı. Bu son zamanlarda bana yeterli gelmemeye başladığı için ben şu an, e, Mehmet Eğit'in haritalarla ve hafıza teknikleriyle coğrafya kitabıyla devam ediyorum. Bu sene tamamen bundan çalışacağım. Şöyle göstereyim zaten. Bu oldukça inceyken bu oldukça kalın ve kapsamlı. Zaten içeriği de öyle. Bunu tercih etmemin sebebi arkadaşlar haritalarla ve tamamen hafıza teknikleriyle bir coğrafya olması. Çünkü normal olarak bütün artık çoğu yayın evi haritalarla coğrafya kitabını dediğim gibi çıkarıyor. Ama Mehmet Eğit hafıza teknikleriyle birleştirmiş. O açıdan bence çok daha kapsamlı ve çok daha akılda kalıcı olmuş. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Şu an sanırım Akarsu aşındırmadaydım en son.
Aynen, en son akarsularda kalmışım. Şöyle ki ilk olarak e, bu, bu bana özel geldi zannettim ben ama burada Türkiye İller Haritası hediyeli diyormuş. Ben bunu görmemiştim bu arada. Yine bu kitabı alırsanız içerisinde böyle bir harita çıkıyor. Ben mesela şöyle, şu an Kayseri'deyim mesela. Kayseri'ye bakalım ne var? Bilmediğim ne var diye. Şimdi Erciyes Volkanik Dağı biliyorum. Kavşak şehir. Hmm, onu bilmiyordum. Pastırma sucuk biliyorum. Et ve et ürünleri biliyorum. Develi Volkanik. Onu geçen aynı bu haritalarla coğrafyada gördüm. Sultan Sazlığı. Onu bilmiyorum. Ramsar koruması. Onu da bilmiyorum. Artık izleye izleye öğreneceğim diye düşünüyorum. Bakalım buradan hepinizin isteyen olursa isteyenin şehrine bakarım. Sonrasında coğrafya için tekrar yeni. Ee, şöyle ki bir tane yine Mehmet Eğit'ten arkadaşlar bu Eğit Akademi'nin. Bu arada bunlar iki bin yirmi dördün en son e, en yeni K P S S için kullandığım kaynaklar bunlar. Ee, çözümü artık şöyle ki dediğim gibi K P S S'den yaptığım en büyük hatalardan birisi de şuydu. Ee, konu biter bitmez soru çözümü yapmamak, hafta sonu soru çözümü yapmamak ama artık yapıyorum bu arada. Coğrafya için bu kaynaktan yapıyorum şu anlık. Size önerebileceğim, verebileceğim en büyük tavsiyelerden birisi de şu ki soru bankası alacağınız zaman kesinlikle tamamı çözümlü olmasına, en azından ilk çözeceğiniz soru bankalarının tamamı çözümlü olmasına özen gösterin. Bu da aynı şekilde tamamı çözümlü bir soru bankası. Neden derseniz, şimdi bazılarınız diyebilirsiniz ki niye Yağmur, ne alaka, işte ben çözümsüz de yapabiliyorum falan. Eğer benim gibiyseniz mesela soruyu çözüyorum. Cevap E seçeneği. Ben E işaretliyorum. Sonra cevaba bir bakıyorum C. Ne alaka? Soru yanlış mesela. Bunu inanılmaz derecede yapıyorum. Sonrasında bir bakıyorum. E, sorunun cevabı, e, çözümüne bakıyorum mesela. Çözümü hemen arkasında yer alıyor ya. Bir de şey vardır bende şimdi soruyu çözdükten sonra işte kim kitap açacak da oradan bakacak falan diyorum ya. Hemen burada arkasına şak soru çözümü. Ee, soru çözümleri canım burada mevcut. Soru çözümlerine bakıyorum mesela. Ha, ha, doğru ya falan oluyorum mesela. Eğer siz de benim gibi çözüyorsanız soruları kesinlikle soru çözümlü bir soru bankasına ihtiyaç duyacaksınız. Coğrafya için şu anlık bunu kullanıyorum. Soru, soruları orta zor seviye bu arada. Ben soru bankası alırken orta zor seviye tercih ediyorum. Çünkü çok kolay olması beni çok motive etmiyor açıkçası. Çok doğru cevap yapmam da beni çok motive etmiyor. Yanlışlarımın çıkması, K P S S çalışırken yanlışlarımın çıkması zaten e, önemli olan benim için. Çünkü yanlışlarım sınavda çıkarsa o beni çok üzer. Sınava çalışırken çıkması çok daha önemli. Bu güzel. Bunların hepsini bir arada kullandığım için bir arada gösteriyorum. Bu da aynı şekilde Bir soru bankası ama nasıl soru bankası? Bu da haritalarla soru bankası. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya ben mi acaba çok şu an yeni çıkan kaynaklardan haberdar değilim? Yoksa bunlar mı gerçekten ilerlemiş durumda? Ama şöyle söyleyeyim, bunu kullanmaya başladıktan sonra ben farklı bir yayın evinde bu tarz bir soru bankası görmedim. Haritalarla sor- coğrafya soru bankası zaten adından da belli de içinde bin tane falan tamamen hani mesela sınavda e, böyle beş altı tane haritalı soru çıkıyor ya, bunun hepsi içeriği haritalarla soru bankası yani. İçinde tamamı haritalardan oluşuyor. Yani full harita soru tamamen harita sorusu çözüyorsun. Bence gayet güzel geliştirilmiş. Arkaya böyle bir sürü şey koymuş. Ee, görünüyor, umarım görünüyordur bu arada. Egzersiz koymuş arkaya bir sürü. Her şeyle alakalı. Bence bu da çok güzel olmuş. Soruları da güzel. Yine bunun soruları da orta zor seviye bu arada. O da çok güzel. Bunu da kesin tavsiye ederim. Bu tarz görmedim yani. Eğer bir tane haritalarla soru bankanız olsun istiyorsanız bunu tavsiye ederim yani. Varsa da bilmiyorum ben açıkçası. Onun dışında diğer kaynaklara geçeyim. Şöyle elimde bir tane şöyle minik, böyle bu kadar minik geleceğini tahmin etmiyordum alırken. Yine eski dönemde aldığım kitaplardan birisi. Böyle onlu deneme. Mesela bunu tramvayda, otobüste falan böyle yanıma hemen çantaya atmalık bir kitaptı. Bunu çözüyordum. Yarım bıraktım. Bu sene inşallah yarım kitap bırakmayacağım artık. Sonrasında elimde iki tane şöyle bir şey vardı. Bunları yine bir arada almıştım. Bir tane tarih perver, bir tane de Türkçe perver. Deneme. Bende deli gibi deneme var. Ee, sanki bütün konuları bitirmişim de özellikle Türkçe'de ben çok deneme çözüyordum mesela konuları bitirmeden. Ama tavsiyem yine konu konu bitirip. Mesela şöyle ki bu sene e, şöyle yapıyorum Türkçe'de. Hani önceden çok video falan izlemiyordum bu arada ders için. Ama mesela şu an soru çözdüğüm zaman atıyorum bağlaçlar konusu. Yanlışım var. Açıyorum bağlaçlar konusunu dinliyorum. Soruları sonra tekrar çözüyorum. Türkçeyi o şekilde ilerletiyorum bu sene. E, bunları da tavsiye ederim. Bunlar da orta zor seviyeydi diye hatırlıyorum. Çünkü bunları da bayağıdır çözmüyorum. Yarım yarım bunlar da. Ama bunlardan da memnunum. Bunları da tavsiye ederim size. Onun dışında şu an aktif olarak çözdüğüm ve en son yeni aldığım paragraf kitaplarından birisi bu. Ezber Bozan, zaten birçoğunuz görmüşsünüzdür. Ee, bunu çözüyorum. Bunun sorularından da memnunum. Güzel. Çok yanlış çıkarıyorum paragrafta. Ama bu bence e, yanlış çıkardığınız zaman üzülmeyin. Aksine sevinin. Çünkü e, geliştiğinizi göreceksiniz. Ben ilk paragraf çözmeye başladığım zamanlarda yirmi tane paragraf sorusundan onu doğru, onu yanlış. Ama şimdi mesela atıyorum iki tane, üç tane yanlış çıkarıyorum ve bu beni çok motive ediyor ve nereden nereye geldim kendim görebiliyorum. O yüzden yanlışlarınıza dediğim gibi üzülmeyin. Bu sizi sevindirsin. Bir de şöyle elimde, şu kitapları da şuraya alayım şöyle.
Vatandaşlık için, vatandaşlık için sadece bir tane soru bankası almam şaka mı? Gerçekten. Yani bu vardı. Bunda bayağı, bunu bayağı çözdüm ama bu arada. Yürütme, yargı hepsini çözmüştüm bunda. Ya şöyle de bir e, hayatın güzelliği diyeyim size. Vatandaşlıkta bir tane falan yanlışım çıkmıştı. Vatandaşlıkta oldukça iyiyimdir bu arada. Vatandaşlık iddialı olduğum bir ders. Sonrasında bu da yine ilk aldığım benim hocam serilerinden bir tanesi. Bunlar da, bunların bu arada çoğunu çözdüm. Şöyle bir tane tarih var. Ee, şöyle bir tane coğrafya var. Gö- görünebiliyor mu? Bir tane de böyle Türkçe var. Bunlardan da memnunum. Bunları atmama sebeplerim e, tamamının yine çözümlü olması dediğim gibi. E, bir şeye sıkıldığım zaman ya da soru analizleri yaparken hemen çözümlerinden bakabiliyorum. Şunun eğer bu tarz tekrar çıkarıyorsa bilmiyorum. İçerisinde böyle şeyler vardı. Ben o yüzden seviyordum bu coğrafya kitabını. Şöyle göstereyim size. Soruları hazırlayan hoca içine böyle hap bilgiler koymuş. Görünüyor mu bilmiyorum. Şu anki basımları da bu şekilde mi bilmiyorum. Eğer bu şekildeyse gerçekten çok güzel. Ee, yine o şekilde basılıyorsa bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Bunları da tavsiye ediyorum. Zaten Ramazan Yetkin soruları güzel oluyor. Orta zor seviye. Ee, Öznur Hoca'nın kitabıydı. Öznur Hoca'dan bir süre Türkçe dinlemiştim. Çok az olacak şekilde. Bazı bilemediğim konuları da Öznur Hoca'dan dinliyorum. Ee, Aker Kartal'dan dinliyorum zaten. Aker Hoca. Ee, ama umarım videolarıma denk gelip de benim K P S S dediğimi duymaz. Yoksa bittik yani. K P S S dememiz gerekiyor biliyorsunuz ki. Bunu da buraya koyalım. Ve en son, en son demeyeyim, durun. Şimdi bir tane de şöyle bu eşantiyon olarak kargo bedavaya gelsin diye aldığım kitaplardan birisi. Güncel bilgiler için bence özel oturup çalışmaya gerek var mı bilmiyorum ama bu tarz bir kitap olursa böyle otobüste, yine dediğim gibi tramvayda okuyabileceğiniz, bakabileceğiniz, artık şu an her şeyi sosyal medya üzerinden de görebiliyoruz. İşte not paylaşan sayfalar var, oradan da görebiliyoruz ama elinizde böyle bir kitapçık bulunsun derseniz ben elimde olduğu için göstermek istedim sadece. Tarihte benim e, kullandığım bir kaynak daha var. Bu kaynak bayağı fosil oldu artık. Çünkü bu kaynak iki bin on altıdan kalma. Ben üniversite sınavına hazırlanırken e, aldığım bir kaynaktı bu. Limit'in o dönemler çok popülerdi bu arada. Edebiyatı vardı. Bunun ben edebiyatı da vardı ama edebiyatı sanırım birine verdim. Ee, edebiyatıyla tarihi vardı bende ve yine sosyal alanında. Şimdi L Y S'de ben sosyalde mesela çok yanlışım çıkmamıştı ve bu kitaba borçluyum yani. Bu kitap gerçekten çok güzel bir kitap ve şu anda da bu kitaptan da faydalanıyorum. Eğer bunların zaten Limit sanırım hala çıkarıyor. Bunları da görmüştüm yani. Bunu da tavsiye ederim. Ee, bu da güzel bir kaynak yani. İçeriği de güzel gayet. Ee, son olarak da size şöyle en son artık denemelerimi göstermek istedim. Şöyle yarısını çözdüm, yarısı hala duran bir, e, beşli denemem var. Sonrasında son aldığım çözmediğim denemeleri göstereceğim. Bu denemeleri de tavsiye ediyorum. Çünkü daha önce soru bankalarını çözdüğüm için, yayınlarını kullandığım için, e, denemelerde de sorularına güvendiğim yayınlar. O yüzden bunları da göstermek istedim. Şöyle yine Pegem'in, e, tarih, Vatandaşlık ve coğrafya olarak üçlü bir deneme seti almıştım. Sonrasında bir de şöyle genel yetenek, genel kültürün toplu denemesi var elimde. yedili olacak şekilde. Bunların hiçbirini çözmedim bu arada. En sonda şöyle e, yine Eğit Akademi'nin Operasyon ve Tatbikat adlı iki denemesi var. Bunların da sorularına zaten güveniyorum genel olarak. Kaynaklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir ve size faydalı olabilmişimdir. Dediğim gibi yorumlara siz de sevdiğiniz, beğendiğiniz kaynakları yazarsanız çok mutlu olurum. Bunlar kitap olarak gösterdiğim kaynaklardı size genel olarak. Bir de dijital kaynaklar var. Benim şu an dijitalde e, birkaç tane deneyim, sizin için deneyimlediğim sistem var. Onun dışında birkaç tane de deneyimlediğim, yani deneyimlediğim değil, şu an deneyimleme sürecinde olduğum, e, atıyorum hem App Store'da hem de Google Play'de olan bazı uygulamalar var. Atıyorum tarihle ilgili olabilir. E, coğrafyayla, vatandaşlıkla, güncel bilgilerle ilgili mesela böyle otobüste, tramvay, telefonumuz elimizde oluyor. Mesela gece yatmadan bile bakabileceğimiz uygulamalar var. Onların e, uygulamalarını şu an bakıyorum mesela. E, size birkaç, yani yine kaynak videolarımı zaten gösteririm ama genel olarak videolarımda muhtemelen bahsederim o memnun kaldıklarımdan da ileride. Çünkü o uygulamaların da faydası oluyor yani. Çünkü telefon sürekli elimizde olduğu için bakabiliyoruz onlara da. Şimdi size dijital kaynaklardan bahsettim ya, bir de benim kullandığım ve memnun kaldığım Eğit Akademi'den bahsedeceğim. Şu an halihazırda zaten kullanıyorum ve memnun kaldım. Gerçekten çok güzel. Kitaplarını zaten göstermiştim. Bir de siteyi göstermek istedim. Genel olarak Eğit Akademi yazarsanız zaten sayfaya ulaşırsınız. Genel yetenek, genel kültür, canlı ders paketi ihtiyacı olan varsa bence kaçırmasın. Şu an özellikle çok iyi bir fiyatta. Sonra ben şu an mesela bunu kullanıyorum. Hafıza teknikleri gerçekten çok iyi. Çünkü inanılmaz derecede hafıza, hafızada kalıcı oluyor yani. Bunu tavsiye ederim. Burada farklı derslerden hafıza tekniği almak istiyorsanız, canlı ders almak istiyorsanız, burada ders çalışma takip programları falan var. Dijital kaynak olarak burayı da tavsiye ederim size. Eğit Akademi de bu şekildeydi arkadaşlar. Siteyi daha iyi inceleyebilmeniz için ben aşağıya linkini bırakayım sizin için. Şu an sitede çok güzel bir indirim var. Bir de Yagmurtepekoy, şuraya kodu bırakayım sizin için. Koduyla yüzde yirmi dört indirim var. Şu an ihtiyacınız ve imkanınız varsa bence çok iyi değerlendirilebilecek bir fırsat. Şu an zaten biliyorsunuz ki genel çapta dijital bir çağdayız ve bu tarz sistemler bizim için çok güzel bir fırsat diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi birkaç tane uygulama var denediğim. Onlara bakarım. Sizin de memnun kaldığınız uygulamalar ve sistemler varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bundan bir sonraki videoda da eğitim bilimleri ve Ö A B T kaynaklarımı paylaşacağım sizinle. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.